Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere maalesef üzücü bir olaydan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar barınaklar da artık kapatıldı maalesef. E artık barınaklarda belli bir süreye kadar video çekemeyeceğiz. Çünkü orası da karantina altına girmişti. Zaten bir önceki videomda bahsetmiştim. Şu an tamamen ziyaretçilere herkesi kapalı. Sadece personeller gelip hayvanları besliyorlar, temizliklerini, tedavilerini yapıyorlar. Daha sonra gidiyorlar. Barınaklar kapalı, hayvanat bahçesi kapalı, her yer kapalı. Yoksa sizlere bugün av köpeği videosuyla karşınıza gelmek istiyordum. Barınakta biliyorsunuz çok güzel av köpekleri var. Av köpeklerini tanıtacaktım, onları gösterecektim. Onlardan sahiplenebilir miyiz, onlardan bahsedecektim. Ama maalesef ki barınaklar kapatıldı. Yani bu koronavirüs yüzünden gerçekten bir sürü olay ters olmaya başladı. Bir sürü gidişat kötü yöne doğru gitmeye başladı. Umarım en yakın tarihte bu koronavirüs olayı düzelir. Bizler de en azından rahatlarız. Kendimize geliriz biraz. İnsanlar bir derin nefes almaya başlarlar. Maalesef kapatıldı. Ben de dedim ki benim izleyicilerime, takipçilerime böyle sıkıcı zamanlarda yalnız bırakmayayım. Onlara güzel videolar çekmek için çaba göstereyim dedim. O videoyu çekemiyorsak bizde video mu yoktur kardeş? O yüzden damımıza geldik, kümesimize geldik. Burada yine yeni aldığım güvercinleri ve diğer tavuklarımızı, horozlarımızı falan sizlerle beraber besleyeceğiz, dışarıya çıkartacağız, gezeceğiz, takılacağız yani. Az önce gelirken bir tane güvercin almayı planlıyordum ama maalesef alamadım. Çünkü istediğim güvercini bulamadım. Nasip diyelim, bir dahaki sefere inşallah ona bir örüm ayarı çakarız arkadaşlar. Şimdi hemen şu tavuklarımızı size bir göstereyim. Şu an tavuklarımız yine ziyafet için dışarı çıkmışlar. Sürekli bana mesaj geliyor. Abi işte kümesindeki horoz sayısı çok fazla, tavuklara yazık olur, günah olur diye. Ben bu konuyu bilmiyordum. Dedim ki hani hayvanlar hep beraber yaşasınlar. Ama maalesef ki dediğiniz doğru arkadaşlar. Şu tavuklarımızın sırtını bir göstersene. Bak sırtlarında tüy kalmamış maalesef. Bunun özellikle bunun da tüyleri gitmiş. Şu, şu zaten minicik. Bunun kafası mafası arkadaşlar bir garip olmuş. Bunlar ne lan bu arada? Ne mısır sen mi getirdin?
Anne dedi ver.
He, yiyorlar mı?
Ee, Krediyle.
Neden buradaki horoz sayısını azaltmıyorum? Şimdi buradaki horozların hepsini ben yetiştirdim. Bak şu horoz var ya, bu gördüğünüz horoz. Arkadaşlar bu horozu biz civcivken satın almıştık. Ortalama bir liraya bir buçuk T L'ye mi ne satın aldık. Onu ben büyüttüm. Ondan sonra bu gördüğünüz saçaklı var ya arkadaşlar, YouTuber horozumuz. Bunu da ben büyüttüm. Bunu da civcivken almıştım. Bunu da kıyamıyorum vermeye. Şurada gördüğünüz bu da bizim zaten kaymakamımız. Bu buranın kaymakamı arkadaşlar. Yani bu tavukların hepsi ondan sorulur. Burada e, kimse bu kaymakamdan izinsiz aşk yaşayamaz. Tabi o izin vermek zorunda. Eğer ondan izinsiz aşk yaşıyorsan onun dayağını yiyeceksin. Buranın kuralı böyle maalesef. Şimdi ben buradaki horozları azaltmak istiyorum sizler gibi. Tavuklara daha sağlıklı bir şey olsun diye. Ama maalesef ki azaltamıyorum çünkü kıyamıyorum. O yüzden şöyle bir karar aldım. Şimdi havalar biraz yağmurlar falan çekildikten sonra bu gördüğünüz avluyu, burada gördüğünüz avluyu arkadaşlar tamamen kırmızı toprakla dolduracağız. Ve daha sonra hemen içeri geçelim. Bak yine kavga ediyorlar. Kardeşim siz nereye kavga ediyorsun? Çıkın lan dışarı. Çık.
Bir gelsene, gel gel. Bak kavga ediyorlar, gel. Arkadaşlar bunlar yine burada kavga ediyor. Ortalığı toz dumana koymuşlar. Şimdi burayı arkadaşlar gördüğünüz gibi toprak, tavukların gübresi mübresi hepsi karışmış. Biz burayı ne yapacağız biliyor musunuz? Tamamen temizleyeceğiz. Böyle bal dök yala kıvamına getireceğiz ve daha sonra buraya nereden baksanız bir dört beş çuval kırmızı orijinal toprak getireceğiz. Ve buraya da toprak getireceğiz. Yaz olacağı için buradaki toprak ıslanmayacak, çamur olmayacak. O yüzden sıkıntı olmaz. Zaten buraya yağmur mağmur hiçbir şey girmiyor. Ondan da problemimiz yoktur. Buradaki toprağı da kış geldiğinde tekrardan çıkartacağız. Yani hem burada hayvanlar daha doğal ortamda yaşamaya çalışacaklar, hem de topraktan gerekli besin ihtiyaçlarını alacaklar. Zaten burada gördüğünüz gibi burada ağacımız zaten çiçek açmaya başladı. Buradaki bütün çiçeklerimiz yakında inşallah yeşerecekler. Kuşlarımızın hepsini buraya çıkartalım bir. Oo gençler gençler gençler, merhaba merhaba merhaba. Gel gel gel, yakaladım bak, yakaladım. Arkadaşlar şimdi bakın. Bak şu kuş var ya, bu şerefsiz aşağıda gördüğünüz kuluçkaya yatan kuşun kocası. Ve aynı zamanda bu şerefsiz arkadaşlar karısını aldatıyor. Niye aldatıyor? Bu üstte gördüğünüz dişi kuş arkadaşlar. Ben bunu buraya niye koydum? Bu hayvan yetersizdi. Yani bünyesi çok zayıf düşmüştü, güçsüzdü. Ve erkek güvercinler bunu rahat bırakmıyordu. Bu şerefsiz ama hem böyle bir karısı var. Çok güzel bir tane karısı var. Hem de burada böyle bir tane kıza aşık. Yani bunu buna bir yorum atın lan. Bunu var ya, bunu yerin dibine koyun arkadaşlar. Ben bunu hiç sevmiyorum. Harbiden sevmiyorum. Ulan şerefsiz, senin karın varken sen niye aldatıyorsun? Gel lan buraya. Ha bu şerefsiz var ya, aldatıyor arkadaşlar. Buradan tüm Türkiye izlesin bizi. Tüm herkesin haberi olsun. Bu aldatıyor karısı. Kendi dişisi varken ve yavruları dünyaya gelecekken gidip şurada gördüğünüz kuşla yasak aşk yaşıyor. Buna ben yorum yapmak istemiyorum. Hadi git lan sen. Terbiyesiz seni. Ya çocuklar burası sizin yeriniz değil ya. Bir dakika dur hele. Kim kavga ediyor burada? Sen gel abi. Oğlum bütün kuşlar buraya gelmiş lan. Bu kafeste ne var böyle? Bakın bu ikisi her videoda kavga ediyor. Bu hangisi baba olandı? Bu baba olan arkadaşlar değil mi? Baba mı? Hangisi lan bu? Abi ikisi birbirine benziyor ya. Dur bir. Şu baba olan arkadaşlar, bu da onun oğlu. Ama ikisi ne hikmetse bir konudan dolayı kavga ediyorlar. İkisi anlaşamadı. Kardeşim bak. Aranızdaki problem neyi bilmiyorum ama keşke bilseydim, çözüme kavuştursaydım. Ama kavga, gürültü çözüm değil. Tamam mı? Siz burada birbirinizi her gün yeseniz de bitirseniz de bu olay bitmeyecek. Şimdi ben sizi bırakıyorum. Şöyle bir öpüşün abi. Öpüşün şöyle. Oh, şöyle bir öpüşün abi. Tamam mı? Hadi gel ben de sizi öpeyim. Oh, hemen sizi şöyle bırakayım çocuklar. Şimdi arkadaşlar şu tavukları bir kere yerlerine koyalım. Güvercinlerimizi şu meydana çıkartalım. Güzelce bir takılsınlar orada. Sağa sola uçurtalım. Daha sonra da videomuzu finishleriz. Buradan sizin de fikrinizi almak istiyorum arkadaşlar. Kümesteki horoz sayısını gerçekten azaltalım mı? Yoksa onun yerine bu gördüğünüz ortama iki üç tane daha tavuk getirelim mi? Bu sorunun cevabını sizlerden de bekliyorum. Yani tam karar verdiğimde zaten videosunu çekerim, paylaşırım. Ama sizce ne yapalım? Tavuğu mu arttıralım, horozu mu azaltalım? Yorumlarınızı hemen arkadaşlar açıklama bölümüne, yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Ben hemen şu küçük teyzemizi sizlere göstereyim. Ya bu buranın var ya en tontiği, en tatlısı, en güzeli. Şu ayaklara baksana. İki tane yamuk ayağı var arkadaşlar.
Çarpık çarpık yürüyor. Tam bir ihtiyar teyze. Bu arada çok güzel yumurta yapıyor. Arkadaşlar kuşlar var ya, şu an eşleri getirdim diye kendilerine çok mutlular ve yuvadan çıkmak istemiyorlar aslında. Ama alışacaklar çünkü bu garip diyorlar bu kuşlara Antep'te. Yeni getirdiğimiz garip kuşlar, alışmaları lazım. Şimdi arkadaşlar taklacı güvercinimizi de çıkartacağız. Umarım gitmez. Bak giderse var ya üzülürüm. Harbiden bir video için üzülürüm. Arkadaşlar şimdi yapışkan kuşlarda, taklacı güvercinlerde şöyle bir sıkıntı var. Uçtuklarında konamıyorlar tekrardan. Yani bulunduğu bölgeyi çok iyi bilmeli ki rahatça konabilsin. E şimdi burayı da bilmediği için muhtemelen bir defa uçarsa bir daha gelmez. Şu an kanatları manatları açık. Vallahi ya gider ya kalır. Bir beş dakika falan böyle kalsın. Ben şimdi e, tekrardan yuvaya koyacağım zaten. E, riske atmayalım. Şöyle hemen bir yuvanın kapısını açayım hatta. Zaten yapışkan kuşlar, taklacı güvercinler diğerlerine göre çok zekiler gerçekten. Kuşlara ortama hemen uyum sağlayabiliyorlar. Mesela şu an hayvan bak bir defa kapının açıldığını gördü. Hemen içeriye girdi zaten. Mesela bak bu yuvanın girişini bulamıyor şu an. Halbuki yıllardır bu yuvada olan bir güvercin. Anca buldu bak, gördünüz mü? Gerçekten arkadaşlar taklacı güvercinler diğer güvercinlere göre çok zekiler. Zaten zeki olduklarını şuradan anlayabiliriz. Normalde taklacı güvercinleri bir iki gün tutun orada bulunduğu ortamda. Daha sonra uçurun. Emin olun arkadaşlar, etrafında çok fazla kuş besleyen insan yoksa rahatlıkla tekrardan uçtuğu yere geri gelebiliyor. Yani bu kuşu ben biraz havalar ısınsın. Isındıktan sonra rahat rahat çıkartıp geri koyarsam, alıştırırsam biraz sonra uçurabiliriz. O yüzden kanatlarını kesmedim. Giderse de canı sağ olsun anasını, ne olacak? Yani giderse bizim değildir zaten. Ama kalırsa bizim kuşumuz demektir. Şimdi kümesimize geçelim. Bu arada bir tane beyaz taklacı güvercinimiz vardı. O da yumurtasını yaptı. İnşallah bir on beş yirmi güne çıkar diye tahmin ediyorum. Güvercinlerin yumurta süreci ne kadar da unuttum ben. Çünkü uzun zamandır yumurta yaptırmıyordum güvercinlere. Bir altta gördüğünüz köşede yatan var ya. O altta köşede yatan arkadaşlar, ona yumurtasını yaptırdık. Şu an o orada güzelce kuluçka dönemine girdi. İnşallah güzel böyle hanım atımcık yavrularımız çıkar ortaya. Ben şimdi bu yuvada, bu kümeste bir düzenleme yapacağız arkadaşlar. Bu gördüğünüz tamamen her şey değişecek. Bu her şey değişecek. Sadece bu köpekler kalacak. Onun dışında buralara inekler koyacağız. Yuva yapmaları için, yavrulamaları için tünekler koyacağız. Daha güzel, daha şık bir görüntüye kavuşturacağız burayı. Aklıma gelmişken de size sormak istiyorum. Tavukları yapacaktık yani. Toprak dökecektik.
Avluya ve e, kendi kümeslerine. Bu güvercinlerin olduğu yere de kırmızı toprak dökelim mi, dökmeyelim mi? Hepsini olmasa da bir kısmına dökelim mi, dökmeyelim mi arkadaşlar? Yani bakteriyi, pisliği, biti, pireyi öldürür mü toprak? Sizin yorumlarınızı merak ediyorum açıkçası. Eğer bu konuda tecrübeli arkadaşlarımız varsa yoruma yazsınlar. Güzel bir topraklama yapabiliriz buraya. Hayvanlar rahatlar en azından. Ayrıca toprağın içinde bulunan bazı minerallerden de faydalanmış olurlar. Öyle bir şey yapmamızı istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizler evinizde oturduğunuz yerde sıkılmayın diye bu kardeşiniz sizin için güzel video çekmeye çaba gösterdi. Gönül isterdi ki bu video barınaktaki av köpekleriyle alakalı olsun ama maalesef onu yapamadık. Dediğim gibi emir gelene kadar, çekmeye müsaade edene kadar barınak serisini ara vermiş olduk arkadaşlar. Bunu da üzülerek tekrardan söylüyorum. İnşallah bu illetten en yakın tarihte kurtuluruz ve bizler de normal hayatımıza dönmeye başlarız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Biliyorsunuz beğenme ve abone olmak tamamen ücretsiz. Bedava. Yani oradan fareyi götürüyorsun, beğenme tuşuna basıyorsun, bir de abone olma tuşuna basıyorsun. Bu kadar basit arkadaşlar. Beleş olan hizmeti bu kardeşinizden esirgemeyin arkadaşlar. Sizler destek verdikçe, videolarımızı beğendikçe, kanalımıza abone oldukça bizler de inşallah daha güzel videolar çekmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Virüsüz kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.